Erzurum oyununun ikinci bölümünden hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Ziya dayının evini bulacağız. O bize bir yol gösterecek, bir kaçış yolu gösterecek. İyi seyirler diliyorum size. Önce buralarda bakalım neler var.
Ziya dayının sobası yanıyor, bacası tutuyor. Adamın keyfi yerinde ama köylüler köyü boşaltmış yani. Mecbur boşalttılar tabii. Onların elinde de bir şey yok. Selamun aleyküm. Ben Taylan. Avcı Ziya emmi sen misin? Aleyküm selam kardeş. Bana Ziya emmi diyebilirsin. İmamın yazdığı gibi seni burada bulduğuma nasıl sevindim anlatamam emmi. Nerede buldun onun yazısını kardeş? İmam nerede? Maalesef Gözcü Kulesi'nin yanında donmuş cesedini buldum. Başın sağ olsun. Yapma kardeş be. Çok severdim rahmetliyi. Allah mekanını cennet eylesin. Senin için ne yapabilirim kardeş? Buradan kaçmak mı istiyorsun? Aslında evet, göktaşının buraya nasıl etki bıraktığını henüz bilmiyorum ama boşaltmadan anladığım kadarıyla etkisi kötüymüş herhalde. Evet, Ziya dayı bize bir askeri kampın olduğunu söylüyor. Dumanların çıktığı yerden, göktaşının tarafından. Oraya gideceğiz işte. Önce buralardan toplayalım nevaleyi. Ziya dayı kusura bakma, evini boşaltıyoruz ama yola gideceğim, hakkını helal et. Uyuyalım bir sabah olsun, gece gece çıkamayız yola.
Ha, tuvalette de merminin ne işi var ya? Adam saklıyor demek. Var ol gene. Bayağı üşüdük. Isınmamız lazım. Ziya dayı, durumlar böyle yani, sıkıntı. Göktaşı bizim başımıza ne işler açacak kim bilir. Evet arkadaşlar, şimdi Ziya dayıdan ayrılıyoruz. Kendine iyi bak Ziya dayı. Allah'a emanet ol. Biz askeri kampa doğru yol almaya devam edelim.
Bakalım nasıl olacak. Askeri kampta neler bizi bekliyor. Ayı çıktı karşımıza. Oo, ayıya bak ya. Ayıya bak ya. Bir an önce askeri kampa gitmemiz lazım. Çok korktum ya. Bak. Bir an önce gövdeyi buraya atmak iyi oldu. Burada da mı kimse kalmamış ya? Ayıya bak ya. Vay be. Bir an önce yiyecek bir şeyler yapmam lazım. Ayıya bak ya. Bir bırakmadı peşimizi arkadaş. Buralarda bir not bırakmış mıdırlar acaba? Bir yerde bir soba yakıp ısınmamız lazım.
Aynen donmaya başladık. Ağır ağır hareket ediyoruz ya. Isınalım. Oh. Kızardık ne güzel ya. Albayım, size ulaşmaya çalışıyorum fakat burada telsizlerimizden sinyal alamıyoruz. Göktaşı yüzünden olmalı. Size haber gönderebilmek için askerlerimden birini radyo istasyonuna göndermeyi düşünüyordum. Fakat bir süredir göktaşının düştüğü bölgeden gelen garip sesler duyuyoruz. Bu seslerin neden kaynaklandığını bulmak için oraya gitmeye karar verdim. Hazırlandık ve yola çıkıyoruz. Eğer bu notu okur ve peşimizden gelmeye karar verirseniz herkese gaz maskesi taktırın. Ölçümlerimize göre kayaların arkasında yüksek radyasyon seviyesine rastladık. Binbaşı Hasan Öztürk. Evet, göktaşının çarptığı yere mi gitmişler kardeş, kafayı mı yemiş bunlar diyor bu arkadaş. Evet, radyo istasyonuna bakacağız bundan sonra. Arkadaşlar bundan sonra demek radyo istasyonuna bakacağız.
Buradan radyo istasyonuna yola koyulmak üzere diyelim. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonunu da burada yapalım. Bundan sonraki görevimiz radyo istasyonuna gitmek olacak. Görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.